Önce zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğumda anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Bir tek yaşanarak öğrenilirmiş hayat. Okuyarak dinleyerek değil, bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yanına yak koştuğunu anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla da ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşımı kahkahaya çevirdiğinde anladım. Bir insanı herhangi biri kırabilir. Ama bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anladım. Fakat ha kadar sevilen, onun için dökülen her damla gözyaşına. Gözyaşlarıyla birlikte sevinçler terk ettiğinde anladım. Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. Yüreğini elime koyduğunda anladım. Sana ihtiyacım var gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğinde anladım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anladım. Sana sevgim şımarık bir çocukmuş. Her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan, büyük bana sın sıkı sarıldığında anladım. Özür dilemek değil, affet beni diye aykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğunda anladım. Ve gurur kaybedenlerin, acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmazmış. Yüreğimde sevgiyi bulduğumda anladım. Ölürcesine isteyen beklemez, sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi. Beni affetmeni ölürcesine istediğimde anladım. Sevgi demekmiş. Sevgi demekmiş. Demek ise vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş. Ama özgür